Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte aşamalı da altın olacağız. Başlıyoruz. Aşamalı prosuyum ben. Bununla yaranalım.
Edgar'la eşleş yenersin. Çocuğu.
Beni yenecek kimse yok. Burada güzel olan şeylerde beni yenenler.
Yenme ihtimalleri çok düşük. Çünkü insanların, o insanın ama beni nasıl yapıyorsunuz böyle? Lan öldürseniz hile noobsunuzdur. Oğlum adamlar bayağı bir noob gibiler. Ben! Oh! Oğlum lan bu ne? Lan bu ne? İşte teşekkürler. Oraya basıyorum ama. Oha oha oha. Bir dakika, sen pro musun? Abi çok iyisin. Seni çok sevdim. Abi ben de ilk başta diyorum adama niye bu seç. Bu mantık hepimizin aklına gelmemiş. Bim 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 papa bim bim bim.
Yes! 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 Yes!
Ben bu karakteri seçmeseydim ve adam kuzu seçmeseydi ölürdük hepimiz. Hepimiz işe yaradık yani. Hepimize teşekkür ederiz.
Videodayım bros bro.
Bak bana lütfen güzel bir şey çıkar. Bir dakika. Ne geliyor?
Ne? Ne? Oh my god. Lan ne oluyor? <laughs> Mortis'in iki kostümü çıktı. Jos.
Ne oldu arkadaşlar az önce? Hiç anlamadım. Aa, Fersa bana iyisin dedi. Tamam, oyununda senin iyi, oyunun da iyi. Senin oyunun benden. Mortis nerede o? Yani bir, iki tane Mortis kostümüm var. Bir şu bir bu. Parlak Mortis çıkarttı. <laughs> Ne oluyor arkadaşlar ya? Ne oluyor? Bir dakika. Mortis mi çıkarttın? O benim dedemin. Dedenim. Ne diyorsun? Neyse. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.